Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir video hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ücretsiz Ziggy kutularımızı açacağız. Ücretsiz Ziggy kutusu nereden alacaksınız, ben sizlere onları göstereceğim. Ben de iki tane hesap olduğu için iki tane açacağım. Eğer sizin ee, daha çok hesabınız varsa on tane, on, yirmi tane olan hesapları olan arkadaşlarımız var. Onlar da on yirmi tane açacaktır toplam olarak. Ama her hesaba bir tane veriliyor arkadaşlar. Onu da bir baştan söyleyeyim. Şöyle dükkan ücretsiz diye bir yazı var zaten. Tıklıyorum abi. Kaydırıyorum. Burada Maintenance Freebie. Yani ücretsiz Ziggy kutusu diyor kısacası. E, tazminat ödülü. Maintenance Freebie. E, tazminat ödülü arkadaşlar. Bu e, Brawl Stars'a bir gün önce bir, bir şey yaşandı. Oyun çöktü falan, hesaplara girilmedi. O yüzden tazminat ödülü olarak e, kaybedilen zaman için Ziggy kutuları verildi herkese. Ben de ilk bir yan hesaba girip açayım dedim. Şöyle göstereyim yan hesabımı.
Down the mine!
Arkadaşlar atmak isteyenler bu e, hesaba da atabilirler. Yani bu hesapta da oynuyorum ama çok değil tabii ki. E, şöyle basalım abi. Hadi bakalım. Güzel bir şey bekliyoruz kanka. Ve bastım. yedide bir şey vermiyor diye hatırlıyorum. Abi bu ne maymun? Evet, maymun niye efsane bir rozet olmuş anlamadım. Neyse, bu hesap boş çıktı. Ve bir tane açmış bulunduk. Güzel. Şöyle hesabımı değiştireceğim arkadaşlar.
I'll claw my way to victory one pinch at a time.
Dükkana geldim, ücretsiz. Hadi bakalım. Ee, çok güzel bir şey bekliyorum. Bastım. dokuz yazdı, bir şey verebilir. Parladı. Ziggy. Bak Brawl Stars sana sesleniyorum Ziggy. Ve bastım.
Let's get this party started!
Pis Poco ve
Who wants some T N T?
fişek büyücüsü Mike. Güzel. Aa, iki tane kostüm. Çok güzel oldu arkadaşlar. Onların bir değerlerine bakacağız tabii ki de. Ya değerlerine. Aslında böyle uğraşmaya gerek yok. Şöyle en çok kupaya geldim. Mike buradaydı. Mike. Evet.
Down the mine!
Ş- şöyle. Hangisi çıktı bize? Ha. Bir ender bir kostümmüş yani o kadar iyi değil, otuz elmas. Bir diğeri de Poco'yaydı. Poco. Poco'yu ne yaptık ya? Heh, burada.
Sweet sounds!
Poco'da da pis Poco çıkmıştı. Pis Poco'nun değerine bakalım. O da herhalde süper ender bir kostümdür.
Let's get this party started!
Yok, destansı bir kostümmüş arkadaşlar. Yani yüz elli elmaslık. Güzel. Yani iyi karlı çıktık. Beleşten. İki tane beleşte kostüm.
Ve dört tane de Ziggy kutusu açmış olduk arkadaşlar. Ee, şimdi birkaç tane de maç atalım. Hmm, hangi karakter olsun? Bir saniye. Haritaya bakalım. Arayış. Çimenler çok. Ee, Otis alabiliriz ya, Otis. Şeytan Otis'imizde bir oynayalım zaten. Bu var bir de pas Otis. Tamam. Hemen şuradaki kutuyu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayalım. Like sayılarını görüyoruz. Bir like bir like ilerliyoruz. Böyle olmaz. Böyle ben en azından şöyle bir on like görelim. Böyle de bir sprey varmış. Şeytan Otis çok güzel bir kostüm. Oo. Bizim üstümüze niye atlamadı? Bunu çözmek lazım. Oo. Shen'in ultisi var. Oo. Çok zor bir şekilde aldık ya. Bu eleman bizi zorlar. Ama neyse şu anlık buraya sıkmadı. Ah be. Alan hasarını aldık. İkinci maç. Hemen şuradaki kutuyu çekelim. O chat Leon var. Evet, Colt alayım, bay bay diyelim Maur kardeşimize. Yani bakın burada adam olma olasılığı yüzde yüz. Kaçmaz. Oha. Evet. Lütfen.
Oo, dur. Abi adam çok iyi oynadı. Üçüncü maç. Evet arkadaşlar, son maçta oynayacağız. Açalım.
Rare.
Ender. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamı için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Diğer videoya görüşmek üzere. Bay bay.